Ben Adnan Canseven, Aycan Havacılık Yönetim Kurulu Başkanıyım. bin dokuz yüz seksen beşte kurulan T İ'nin ilk çekirdek kadrolarından, elemanlarından birisiyim. on iki yıl C N C programcılığı yaptıktan sonra kendi işimi kurdum. yirmi dört senedir de kendi işimde çok yüksek hassasiyetlerde uçak motor parçaları üreten bir şirketin başındayım.
Ben ilk başta biraz daha temel sorularla başlamak istiyorum. Ee, öncelikle Aycan Havacılık e, kendi pazarındaki rakiplerine karşı nasıl bir üstünlüğe sahip? Yani ne gibi şeyler sunuyorsunuz?
Aycan Havacılık yapmış olduğu işlerde en önemli e, rekabet gücü mevcut olan, sahip olduğu sertifikasyonlardır. A S dokuz bin yüz belgesiyle beraber üretimin e, tamamen güvene dayalı olup da teyit edilmesine e, gerek duyulan bir NEDCAP sertifikasyonu sadece Aycan Havacılık, T İ ve Alp Havacılık'ta vardır. Bu da rakiplerimize karşı ciddi bir üstünlük sağlamaktadır. Makine parkımızla beraber e, ekip ve ekipmanlarımızın da yüksek hassasiyetli, çok karışık geometrilerde parçalara cevap verebilmesi, teknolojik ürünlerle üretim yapması, teknolojik ürünlerle ölçümleyebilmesi ve bunu raporlandırabilmesi müşteri tarafından her zaman tercih edilen bir üstünlük olaraktır.
Yani siz zaten bahsettiniz ama ben biraz daha hani detaya inmek istiyorum. Ee, aldığınız elemanlar, e, insan kaynakları departmanınızın e, öncelikle e, önem verdiği şeyler, sorular nelerdir? Hani bölüm olarak hangi departmanlardan arıyorsunuz? Bu tarz kısa bir bilgi alabilir miyim?
Şimdi tabii ki şimdi öğrencilerde e, özellikle e, yeni mezun olan öğrencilerde yüksek beklentiler içinde olmak bir hatadır. Ama tabii alınacak olan e, elemanın da belli bir seviyede olmasını istemek hakkımızdır. Şimdi bu e, değerlendirme kriterlerinde e, en önemli noktalardan birisi, inanın yani yaz tatillerinde ve boş zamanlarında ne yapmış olduğu bizim için çok önemli bir kriterdir. Yani yaz tatillerinde mesleğiyle ilgili herhangi bir faaliyette bulunmuş mu, bulunmamış mı? Yoksa boş gezmiş, e, gezmiş mi? Bunlara bak bakıyoruz. Kendisine yapmış olduğumuz e, sunularda en ufak e, bir şey olmaksızın, e, art niyet olmaksızın, yani içindeki var olan bir takım şeyleri ortaya çıkartıp tamamen pozitif yönde değerlendirip elemanı kazanmaya çalışıyoruz. E kendisine de böyle bir takım e, dediğim gibi yaz tatillerinde olsun, boş zamanlarında olsun mesleğiyle ilgili herhangi bir faaliyette bulunduysa bu tamamen bizim seçme yönümüzde pozitif bir karar vermemize sebep oluyor.
Hı hı. Yani derslerden dersler de önemli ama biraz daha hani e, yaptığı hayatı içerisindeki
Şimdi derslere inanın her şey değil.
evet.
E, bakın e, okulu zor bitirmiş, e, zar zor hatta yedi senede okulu bitirmiş olan e, bir Şeyimiz, makine mühendisi arkadaşımız şu anda bizim en karışık geometrideki en zor ve en hassas parçalarımızın tamamen planlamasını ve C N C programlarını yapıp müşteri tarafından da takdir almakta. Yani bakmış olduğumuz şey insanın içindeki gücü ortaya çıkartmak için bir şeyler aramak. Her insan içinde bir güç vardır. Bu gücü ortaya çıkartmak da bizim görevimizdir. Kendisinde de böyle bir takım istek varsa inanın başarı kaçınılmaz oluyor.
Sormak istiyorum. Günümüzde bizler için hani yani bizler derken potansiyel mühendisler, potansiyel girişimciler için e, önü en açık marketlerin hangileri olduğunu düşünüyorsunuz?
Günün şartlarına göre değişmekte bu. Bakın şimdi ben e, açıkçası yirmi üç sene önce bu sektöre girirken sektörde böyle bir açık vardı.
Sürekli değişiyor aslında. Hı.
Yani o zaman e, esen rüzgarla ben yelkenlerimi iyi doldurdum. Ve o yelkenler iyi dolduğu sürece ilk ivmelenmeden sonra inanın fazla gayret, güç sarf etmenize gerek yok demiyorum ama daha kolay oluyor işiniz. Şimdi sektördeki hangi alanda açık var, rakiplerinize karşı e, nasıl bir üstünlük sağlayabileceksiniz onu iyi analiz etmeniz lazım. Kendinizin eksiklerini iyi bir şekilde ortaya koyabilmeniz lazım. Yani girişimci dediğim gibi e, bir meslek değildir. Herkes girişimci olabilir. Her alanda girişimci olabilir. Şimdi hiç kimsenin aklına gelir miydi Amazon denen firmanın dünyanın en büyük e, cirosunu yapan en karlı bir firması olabileceğini on sene önce söyleseydiler hadi canım derlerdi. Ama maalesef işte gördüğünüz gibi sektörde zaman zaman farklı alanlar, farklı ihtiyaçlar doğrultusunda şeyler, açıklar çıkmakta. Bu açıkları iyi tespit etmek lazım. Edilen bu tespitlerde de kendi donanımınıza mutlaka bir bakın. Yani kendi donanımınızla beraber ne olursa olsun eksiklerini tamamlamak için de gayret sarf edin.
Gençlerimiz birazcık e, bu konuda çekince duyuyorlar. Hem ülkenin biraz daha son yıllardaki ekonomik durumundan kaynaklı hem de bu e, artık çağın artık bu dijitalleşmesiyle şirketlerin birbirini disrupt etmesi çok kolaylaştı. Hani bundan dolayı da çekiniyorlar. E, hani gençlere risk almaları için hani mesela bizim gibi ben daha ikinci sınıf öğrencisiyim. E, hani risk almamız için ne gibi e, şeylerde e, söyler hani bulunursunuz?
Valla şimdi açıkçası risk almak e, bir amaç doğrultusunda olması gerekiyor. Hı. Amacın nedir? Çok para kazanmak mı? İyi bir şeyler yapmak mı? Başarılı olmak mı? Yoksa hepsi mi? Bu doğrultuda yani dijitalleşen dünyada açıkçası çok daha kolay fırsatları yakalayıp çok daha başarılı olabilirsiniz. Bunun için dediğim gibi zamanınızı boşa geçirmeyin. Sürekli bir araştırma içinde olun. Sürekli bir geliştirmek için kendinizi Mutlaka bir şeyler yapın. Kesinlikle e, sosyal medyayı kullanın ama faydalı şekilde kullanın. Bu alan o kadar büyük bir şey ki, e, deniz ki burada mutlaka size fayda sağlayacak çok şey çıkacaktır. Dijitalleşen dünyada artık her şey çok daha kolay. Dijitalleşen dünyada her yere ulaşmak çok daha kolay. Bunu iyi değerlendirin.
Ben şeyden bahsetmek istiyorum aslında. üç D print e, teknolojisinin sizin gibi şirketlerde, hani daha böyle seri üretim odaklı şirketlerde e, geleceğini görüyor musunuz? Hani ne gibi, mesela sizin şirketinizde üç D print ile üretilen parçalar var mı?
Şimdi aslında bugüne kadar hiç bahsetmediğimiz bir şey. Tabii ki gelecekle ilgili yatırım planlarımızdan ve başlamış olduğumuz konulardan birisi üç D printer. Ama şu anda e, yapmış olduğumuz bir takım farklı basit işler var. Neden şu anda tam olarak biz bu işe kanalize olamıyoruz onu söyleyeyim. Müşteri kabul etmiyor. Eğer havacılık sektöründe e, bir herhangi bir şekilde yapılan işler üç D printer'da kabul edilebilecek nitelikte olur ise, müşteri de bunu kabul eder ise üç D printerların şu andaki kullandığımız bütün makinelerin yerine geçeceği kaçınılmaz bir gerçek. Mutlaka ve mutlaka bir on sene sonrası için şimdiden plan yapıp, program yapıp oraya doğru para harcamak, yatırım yapmak, zaman harcamak, o konuyla ilgili bir takım çalışmalara girmek zorundayız. Biz buna başladık zaten. Ama dediğim gibi şu anda biz uçak motor parçası üreticisiyiz. Ana kullanıcı, nihai kullanıcı motor üreticisi General Electric şu anda onlara daha henüz kabul etmiyor.
Evet, dayanıklılık konusunda daha henüz
Büyük bir olasılıkla kendi çalışmaları ne zaman sonuçlanırsa kendileri de ciddi bir takım çalışmalar içinde çok büyük parçalarla çok büyük yatırımlar yaptıklarını biliyoruz. Kendileri belli bir aşamaya geldikten sonra bunların oluşturduğu spekler doğrultusunda ancak üretim yapabilirsiniz. Havacılıkta her şey speklere bağlıdır. Bütün her şey kesme hızından tutun da kullanacağınız kesici takımı, kullanacağınız soğutma sıvısına, ilerlemesinden devrine, her şey, kullanacağınız ölçüm takımına kadar her şey speklere bağlıdır. O speklerin dışında üretim yapamazsınız. Bu üç D printerlarla ilgili de daha spekler oluşmadı. Mutlaka da oluşacaktır. Bir takım denemeler var, başarılı denemeler var ama daha yaygın değil. Yaygın olmamasının sebebi özellikle yapmış olduğumuz yüksek basınç türbin parçaları bizim uçağın en hararetli bölgelerinde çalışan parçalardır.
daha dayanıksız parçalar.
Mukavemeti, dayanıklılığı, ölçü değiş, değişimine maruz kalmayacak şekilde imal edilmesi en önemli kriterlerden birisidir. Bunu da mutlaka önüne geçecekler, spekleri koyacaklar, ona göre üretim yapılacaktır mutlaka.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Başarılar diliyorum hepinize.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.